Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yatak Savaşları'nın ikinci bölümünü çekiyoruz. Güzel bir başlangıç oldu. Hemen ortaya yol yapalım.
Bir kılıç alacağım dur.
Lan elmasları, zümrütleri aldı kaçıyor. Gel lan buraya. Tamam.
Mustafa da izlesin.
Yok lan ben maviye bastım.
Aa sarı gelmiş. Ölüyorum Furkan çabuk gel.
Harbi mi?
Öldüm Furkan çabuk bas şuna.
1, 2, 3.
Beni de öldürdü, beni de öldürdü.
4.
Ha yatak gitti ha. Tepeye çıktı.
Ne ara geldi oğlum o?
Bilmiyorum da bundan makro olabilir ya.
Oha hemen
İbo arkandayım.
Çok hızlı vuruyor.
İbo bas şuna.
hemen makro. Şöyle şöyle.
Aşağı atladı.
Hile, hile.
Lan nasıl öldü?
Hile hile.
Oğlum beni yoksa kimse alamaz.
Aa, aşağı düştü ama.
Öyle bir şey imkansız beni alması.
Aha.
Adam nerede? Adam burada. Yok bu. İbo, lan İbo'yu gördüm.
Ya aldı kanka.
İbo'yu gördüm. İbo.
İbo Atakan ortada sarı var. Atakan ortada sarı var.
İbo, İbo.
Ortadaki kes kes bir hale oldum ya.
İbo. Kanka kusura bakma lan sana adam dedim. Allah.
Evet.
Ayıp olmadı değil mi?
Mustafa abi gel. Hepsi geliyor ya ortaya.
Atakan saldır.
Furkan şurayı bir
Oğlum bir dur.
Diğerleri de geliyor.
sal da base şeyi kapatayım değil mi kanka?
Aa.
Oğlum bu sarılar çok iyi oynuyor ha. Aa, sarılar geliyor. 3 kişi geliyor sarılar.
Yok mesela
Lan zümrüt var 3 tane.
Ha, bir tanesi de buraya gelmiş.
Saldır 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 lan saldır şunlara.
Lan geri kaç.
Abi adamlar yatağı kıracak, sen zümrüt var diyorsun ya.
Lan bırakın lan yatağı.
Lan yatağı kırıyorlar.
Bir tanesini attım.
Bırakın lan. Bunlar iyi oynamıyor ki abi.
3 tane. Nasıl iyi oynamıyor oğlum bir de Yağız
Aldım.
İyi, iyi
Oğlum
çok iyi oynuyor.
oynamıyor abi.
bunlar bize bunlar bir şey söyleyeceğim. Bunlar bize rushlarken biri de bunlara rushlasın. Ya, hepsi bize geliyor oğlum zaten.
Bizimkiler araçlasın.
Ya bunlar nasıl iyi oynuyor? Oo, oo.
Yağız iyi oynuyor.
Abi,
Hayır nasıl iyi oynuyor ya?
Atakan zümrüt var mı senin üstünde şu an?
Yok sıfır. Lan kır.
abi
Kırdım yatakları.
Çok güzel.
Helal. Bravo Atakan. Benden bir adet altın elma kazandın.
Tam ya. <clears throat>
hadi şimdi hadi şimdi
Ha, kanka şu yatağı bir kapatayım da.
Ya bir yatağı kapatamıyor. Yemin ediyorum çok yavaş ya.
Furkan 5'te duruyor full alıyor hepsini. Oğlum yürü lan buradan.
Sarıya bak.
sarı geliyor, sarı geliyor, sarı geliyor.
Gel lan gel. Gel lan gel. Nerede o Yağız?
Gelin lan buraya.
Nerede o Yağız?
Gelin lan.
Oğlum benim dayımın oğulları mermiye kafa atıyor.
Yağız sen misin birader?
Kafa kafa.
Sen mi iyi oynuyorsun?
<laughs>
Sen değilsin lan. Sen misin abi? Birini öldürdüm, diğeri beni öldürdü. Yavaş yavaş eleyeceğim onu hepinizi.
Yufka elendi. Mustafa almış.
Ya şuradan bir set alayım kanka, bir bırak da.
İbo abi
Al kanka.
Tamam sarı bitti.
demirleri kullan.
Ana.
İbo abi demirleri ne konuşturma
Sarı bir kişi var.
Sarıya basın direkt. Sarıya bas. Bir kişi var o da üstte. Üste çıkıyor bir kişi.
Üst neresi? Ha kendi base'im.
Ha, alt tarafta alt tarafta.
Dur şu zümrütleri alayım.
Bir dakika.
Tamam.
He.
Bir takım gitti. Sarı biter.
Bir takım dedik.
Kırmızıyı da saymam. Mavilerle kaldık. Kırmızıyı da patlatırız şimdi. İbo abi demirleri <laughs> bir konuşturun artık.
Kırmızı zaten bir tek kişi değil mi?
İbo abi demirleri kullanmıyorsan şu chest'e birkaç tane taş kılıcı doldursana ya.
Ya İbo bu ne biçim bir...
Furkan onu yap da.
Biri
Furkan onu yap da ben şey yapayım.
Neyi lan?
zümrütle zırh mı çekti?
Şeyi de kapa.
Neyi
Mustafa abi çekmiş.
Yumurtayı da kapa kanka.
yapacağım kanka?
Ya şu chest'e taş kılıç çek.
Tam taş değil oğlum ben demir çektim kendime.
Bir de yumurtayı kapa. Herkese çek herkese. Ben de elmaslara gideyim.
Bana kim vuruyor oğlum?
Atakan arkandan mavi. Atakan mavi vuruyor. Çık buradan sarıyı alalım.
Bekle blok alayım.
Taş mı çekeyim herkese?
Herkese değil ya, demir zaten çok kullanılmıyor ya.
Taş kılıç çek 2-3 tane.
Bir sürü taş kılıç al chest'e koy bence. Ha, buraya merdiven kim koydu?
Bir sürü deme şuna ya. Şimdi bütün chest'i doldurur.
Oo, oo. Abi çok pis vuruyor bu çocuk ya. Sarı. Sarıyı Atakan al artık ya.
Yağız ne yapıyorsun Yağız?
Yağız işte. Yağız işte.
Abi set çekmiş abi.
Ne oldu Atakan?
Set çekmiş ne yapayım?
Kaybol lan. Şimdi alıyorum onu bitiriyorum.
Makro var, makro var. Makro çekmiş he.
Ya da hiç oynamıyorum.
Abi ortada alan o kalmış kanka yayı. Sıkıyor her tarafa geçirtmiyor ki.
Bu mavile hayırdır ya.
Yağız şeyine base'ine çıktı, 10 canı var. Tepesinde.
Yağız hayırdır.
Nerede şu Yağız'ı bana bir göstersenize.
Yağız iki tane yedi.
İbo Bey, İbo Bey.
Base'in tepesinde.
Oğlum bizim base'te kimse yok ki ya. Ben geleceğim de. Tamam.
Sen gitme kanka, base'te dur.
Amına koyayım ya. Kılıç aldım gittim senin yüzünden öldüm ya.
Benim yüzümden değil. Düz yolda düşüyorum de benim yüzüm.
Yoldaydım sana bakarken düştüm ya.
Ya gördü ya.
Sığır.
Yağız ortaya yukarıdan yol yapıyor, haberiniz olsun.
Atakan arkandan da gidiyor.
Kim?
Buradan vuramaz bunu.
Kim yol yapıyor ya?
Yağız.
Of.
Yağız ortaya yol yapıyor tepeden.
Kime?
Abi ortaya ortaya.
Ha gördüm. Ha vursana onu.
Ha yapsın ya. Ya bize
Vursana İbo abi.
Oğlum buradan
yapıyorsa.
vurulmuyor amına koyayım.
Nasıl vurulmuyor? Geçenki videoda nasıl vurdum?
Oğlum geçenki video güzeldi ya.
Çünkü şanstı.
Şans değil oğlum, bilek.
Ha.
Ben ortaya gidiyorum. Şu Yağız'ı halledeyim mi gelin koçum.
Yağız ortada değil, base'inde.
Yağız bende abi.
Nerede onun base'i?
Bak gel Furkan, bunun base'ine gideceğiz gel. Neyi çektim?
Adam öyle bir vurdum ki.
Kimi vurdu?
Oha lan. Oha üstüne kaç tane diamond aldım lan ben bundan?
Lan kim bana vuruyor? Yağız burada ortada.
Atakan yeşil var yeşil. Aa lan Furkan'mış.
Abi şu ortada Yağız
<laughs> Furkan
Ne bağlı?
var. Abi siz ne yapıyorsunuz ortada?
nasıl saldırı sana?
Yağız'ı vursanıza.
Aa Yağız burada Yağız Yağız. Yağız burada. Gel Atakan Atakan gel Atakan gel.
Atakan gel diyor ya.
Kaçıyor, nasıl kaçıyor?
Abi.
Aha Yağız Shorting'e, Yağız Shorting'e.
Abi vursanız onu, 7 canı vardı.
Lan çocuk yine ölmedi ya. Furkan çek şuradan Furkan.
Ya abi bir çık da geçelim. Girmişsin totoma.
Ya amına koydum ya.
Oğlum çok az canı vardı, kaçtı ibne yine ya.
Adam sizin üstünüzde duruyordu ya. Siz ortada alt kattaydınız, o üst kattaydı.
Adam yine gidiyor o tarafa doğru.
Gel. Ya mavili de sarıya geliyor ya. Mavili sarının base'e geliyor. Ne haber kanka? Kanka. Kanka ben sana bulaşmadan sarıya gideceğim. Bana bulaşma. Aa yaptın lan. Eyvallah buralar.
Güzel basıyorum ben.
Ben Yağız'a gidiyorum. Yağız kaçıyor tepe. Lan kaçma lan.
Zincir setli kim?
Kaçma lan.
Furkan yol yapmayı biliyor mu lan?
Hayırdır oğlum, biraz yavaş yapıyorum ama.
Kanka ben ortaya gidiyorum.
Ben Yağız'ın altındayım şu an. Kırmızıların base'ine gelsenize.
<laughs> Oha.
<laughs>
Şimdi bir insan ya.
Yağız nerede kanka?
Oğlum öldüm lan.
Yağız'ı bana gösterin.
Ya abi siz beni duymuyorsunuz mu?
Nerede Yağız?
Karşıda. Duyuyoruz duyuyoruz.
Ya abi niye kimse beni duymuyor, benim yanıma gelmiyor ya? Geçen videoda da aynısı oldu.
Kırmızıda şey Yağız kırmızıda dedi oğlum Atakan.
Duydum ben. Ben ortadayım. Bir base'e dönüyorum.
Abi pasif geziyorsun sen. Pasif pasif geziyorsun sen ya.
<laughs> Allah beni yazmış Yağız.
Salmayacağım onu. Alacağım içeri. Hiç bak hiç ses vermiyorsun.
Ha.
Mavilerin base'de teksin.
Bir dakika dur Atakan, maviyle savaşıyorum şu an.
Bunu bize söylesene, biz de gelelim yardımına.
Bana odaklanmış.
Lan ne oluyor? Lan?
Ne oldu lan?
Lag giriyor, bir şey oluyor. Yerimden kıpırdayamıyorum. Ben kıpırdıyorum.
Öldüm.
Ortaya gidiyorum ben.
Bir kişiyi aldım da canım azken geldi diğer şerefsiz.
Mustafa etrafa bakarak git de kanka bir yere gidiyorsan.
Lan ne oluyor? Hayır. Yapma. Hayır. Lan gitti her şey. Adamda bir ton şey varmış.
Mavilerin base'e hücum yapalım.
Gördüm seni de. Birisi bizim gitti.
Mavilerin base'e hücum yapın.
Mavi gol.
Beni koruyun. Kazayım orayı. Benim de kazma, balta, büyük kırpıcı her şey var.
İbo. Neyi bekliyorsun İbo?
Mustafa senin amına koyayım ya. Adamlara tam attım.
Vurmuyor.
Abi Yağız'ı bir türlü öldüremiyorum. O kadar dolandım ya. Bir de bir canı var öl.
İbo vur şunu İbo.
Kırdım mavileri.
Güzel.
Eğlenin lan.
Abi Yağız ölmüyor ya.
Eğlenin lan.
Allah ölmüyor adam.
Vurun lan vurun.
Eledik. Hadi Yağız kaldı.
Temiz.
Çabuk, çabuk herkes base'e. Herkes base'e.
Herkes Yağız'a ne beyzi ya. Hadi abi sağımızda kırmızıların base'de.
Yağız nerede?
Yağız gel buraya Yağız. Bir dakika biz niye buradan gidiyoruz? Kim o? Mustafa abi beni bekle. Mustafa abi.
Lan ne yapıyorsun? Aa lan golem varmış. Ben de diyorum ne yapıyorsun? Atakan vur şunu Atakan ha.
Bekle dur, ben de şey elma alıp geleyim.
Yes.
<laughs>
Bana alsana lan bir tane elma.
Ya git kendi abanına.
Acıktım.
Atakan bana dal.
Ya abi yok ki. Altın yok. O kazmaya mazmaya gerek kalmadı.
Hasbinallah, hasbinallah, hu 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 hu.
Bas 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 geliyor.
Mustafa arkandayım kardeşim.
Orada mı o?
Aha ya, Atakan gel ya, Yağız burada.
Siz alırsınız onu.
İbo.
Nerede lan?
Yağız.
Bekleyin, önüne çıkacağım.
Yağız ve Yağız şortun geçti oluyor ve birinci yes.
Mustafa önünden çık.
Evet sayın seyirciler, bir maçımızın daha sonuna
Birinci.
Yağız ne oldu lan Yağız?
geldik.
Yağız Yağız makro ya Yağız.
Haber misin? Haber misin?
Yağız makro hile. Çok pro pro. Rrr.
Makro oğlum, hepinizi aldı adam.
Ha.
Mustafa sanki haber sundu.
Takım seçin. Takım seçin.
Ya ne takım bir dur ya.
Kırmızıya gelin.
Bir dur bir dur.
Ben kapıya bastım.
Çıktım o zaman. Ben de kapıya bastım.
Evet arkadaşlar, bu videomuza buraya kadar da izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Aa ben maça başladım.
Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.